Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte pizzacı çalış oynuyoruz. Yani hemen başlamak istiyorum açıkçası. Hmm, kasiyer yok, aşçı. Aşçı olalım. O bayağı para kazanmışım. Tamam. Bandin. Müdür lan. Lan sen ne yapıyorsun? Ya git. yüz T L şey geldi. Ya mal mı bu adam? Ya, ya abi git, gözünü seveyim git. Yanlış yapıyorsun abi. Hepsi yanlış. Yanlış hepsi. Abi gitsene ya. Ben ne güzel burada tek başıma çalışacaktım. Git. Bir rahat ver. Başlarım ben böyle işe ya. Adam bildiğin müdür. Bir de şey yapıyor. Başka bir şey yok. Sadece ben aşçı olacağım abi, git. Hı hı. Kasiyer. Kasiyer bitti bir kişi. Ama çalışmıyor şu an. Bir tane siparişimiz geldi. Aa, sucuklu pizzamız hazır. Adam yapmış. Sucuklu pizza. Bir sucuklu pizzayı vereceğim. Bir soda galiba.
Bir soda gönderelim. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ha, tüp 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 tüp. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yemeği yaktık, yemeği. Söndü, söndü. Çıkar. Yandı yemek ya. At çöpe. Abi niye böyle oluyor? Kapat sucuklu pizza. Kapağı kapanmıyor. Bu kapaklar bozuk mu? Heh. Pişsin sucuklu pizzamız. Hemen pişti. Çıkartalım. Tamam. Kasiyer, kasiyer var ama nasıl kasiyer var? Bonus mu? Dileniyor. Abi şaka mısın ya? Oğlum siparişi versene lan. Bak orada boş yapmak için şey yapmış ya. Ya ya nasıl bir şeysin abi? Ben mi ben mi göreceğim şimdi? Tedarikçi yok ama çok fazla hamurumuz, sosisimiz, gazozumuz çok fazla var. Oğlum şu siparişler. Abi siparişlere bakan yok mu? Abi birazdan delirmek üzereyim.
Gözünü seveyim ya. Bir tane sucuklu pizzamızı yapmamız gerek. Sucuklu pizza pişiyor. Bir tane daha sucuklu pizza. Sucuk. Hemen şunu çıkart, çıkartalım. Bir tane daha sucuklu pizza yapmamız gerek. Sen de aşçı oldun. Ben is- Delirmek üzereyim. Gönderin şu pizza pizzaları gönderin. Valla abi bu aşçı hiçbir şey yapamıyor. Şu müdürü attıracağım ya. Attır şu müdürü. Hiçbir şey yapamıyor şu aşçılar. Valla ben yapıyordum ne güzel. Vallahi oğlum. Bu ses ne lan? Ya attırın şu müdürü, attırın ya, attırın. Süper matmış. Kurye yok şimdi de. Süpermat çalış. Aldım birinci siparişi.
Aşçı var, müdür var, her şey var. Ama eksiğimiz var. Ben molaya gidiyorum abi. iki B sipariş veriyorum, ben molaya gidiyorum. Görüşürüz yani. Ben molaya gideceğim. Kendi şeyime sipariş vereceğim. Mükemmel, mükemmel gözüküyor. Sağ ol. Kendime gireyim ben. Bir evimi de tanıtayım size. Böyle lambamız var, koltuğumuz var, televizyonumuz var, oyuncaklarımız var, tuvaletimiz var, lambalarımız var, masamız var, sandalyemiz var, banyomuz var, yatak yatağımız var. Her şey var. Ne ararsan var yani. Banyo yapacağım ben bir ya. İşten geldim. Aç suyu aç. Yıkanayım. Yıkanayım suyun altında. Kapat. Uf, yıkandım. Lan su açıldı. Kapat ya. Banyomu da yaptım. Ne diyor ki bu ya? Benim milyon koleksiyonum. Evimi genişleteyim mi arkadaşlar? Evim küçük değil mi arkadaşlar ya? Evim küçük. Sen sizce arkadaşlar evim böyle iki katlı olsun mu? Bakın böyle iki katlı ev var yani, iki katlı. Benim büyük ev ismim. Ben iki katlı ev istiyorum. Bunun için bin T L vereceğim. bin T L. Bir de yüz yüz çakacağız. Şu an evimiz genişliyor arkadaşlar. Evimi genişletiyorum. Şu an böyle dört bin yüz lira vermişim. Bayağı fazla vermişim. İşe mi gitsem ya? elli bir T L kaldı. Of, çalışmasam çalışamaz yani, çalışmasam ama dur ya, bir yemek yiyeyim abi. Yemek yemeden olmaz ya. Şu masada bir şeyler ye- yiyelim. Şu çanta sosis varmış.
Cilink an. Ne diyor lan bu? Şurada bir şeyler atıştırayım. Anam iki yüz lira geldi. Borçlarımı ödemem gerekiyor bu arada. Çok lezzetli. Tamam, bitti. Kapat kapıyı. Evimi açsın. Kapat, kapatalım evimizi de. Kapatalım. Kapıyı. Arabamı verelim. Gideceğiz. Gideceğiz. İşe. Geldik. Allah, müdür olsaydım çok iyi olacaktı ya. Pizza paketi yok, kasiyer yok. Şu siparişi verelim, videoyu bitirelim yavaştan. Evet arkadaşlar, o videomuzda yani bu, bu kadarlık olsun. Şöyle dans edelim. Bu kadarlık olsun. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Görüşürüz.